Ne oldu?
Odasında giyiniyor öyle mi?
Aman Bihter.
Bu kadar ilerlediniz yani.
Saçmalama.
Odasında senin gözünün önünde soyunabiliyor, giyinebiliyor.
Ne diyorsun sen? Kendine gel.
Yüzüğü taktığınız sınırlar kalktı ortadan.
Bak, yer ayırttığımı söylemek için girdim odasına. Benim hatam. Yakalanmış oldu o da. Hepsi bu.
Neden inanamıyorum acaba?
Buyurun.
Cemile istifa mı etti, ne oldu? Hiç bakmıyor bugün buralara.
O çiftliğe gitti. Aysel Hanım'ın yanına.
Benim niye haberim yok bundan?
Adnan Bey izin verdi. Bilmiyorum, ben sizin haberiniz var zannediyordum.
Ne işi var çiftlikte, niye gidiyor?
Aysel Hanım istemiş. Beşir orada kalacak ya.
Yeter Beşir, Beşir, Beşir.
Yardım etsin diye.
Bir Beşir'dir gidiyor, herkes seferber oldu. Ne oluyoruz Beşir için bir koşuşturmacadır gidiyor. Cemile Hanım sanki burada çok işe yarıyor da bir de çiftliğe yetişiyor.
Söyleyeyim, gelsin hemen.
Gitmiş artık, İsterse hiç gelmesin. Aptallar.
Bihter lütfen sakin olur musun? Hırçınlaşma böyle. Topla kendini, dikkatleri çekme üzerine, tamam mı?
O zaman sen de benim sinirimi bozma. Umursamayayım diyorum, aldırmayayım diyorum, olmuyor işte. Gözümün önünde yakınlaşmanıza dayanamıyorum. Canım acıyor Behlül. Lütfen. Lütfen mesafeni koy.
<laughs> Bunu görmen lazım. <laughs> Arkadaşım video yollamış. Çok komik. Gel bak, bayılacaksın.
Ne yapıyorsun sen bana Bihter? Bu kadar hırpalandığım halde nasıl bu kadar çok sevebiliyorum seni?
Ben niye defalarca bitsin dediğim halde kopamıyorum senden? Kaç kere kesin karar verdim uzaklaşmaya senden. İki adım öteye bile gidemedim. Her seferinde daha hızlı bir şekilde geri döndüm. Yine kollarında buldum kendimi.
Ellerimden tüy gibi uçup gidiyorsun bazen. Canım yanıyor o zaman. Ben de hırslanıyorum. Hırçınlaşıyorum. Hem kendimden uzaklaştırmak istiyorum seni. Hem de çekip almak.
Tango yapar gibi. Birbirimizin etrafında dönüp duruyoruz. Bir uzaklaşıp bir sarılıyoruz. Nasıl bir büyü bu? Nasıl bir tutku? Bazen sakin, bazen hırçın. Tam bitsin artık sessizlik istiyorum derken yükseliyor yeniden. Birileri etrafımızı çevirmiş bizi izliyor. Biz dans ediyoruz. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Ama içimizdeki müzik bitmeden sahneden çekilmeyeceğiz. Bunu biliyorum. Bakacağım canım.
Ben ev konusunda öyle dedim diye bozuldun mu? Ama sen de burada oturmak istemezsin diye düşündüm. Hayatımız bize özel olsun istiyorum ben.
Bunlar sonra konuşulur. Ben şimdi odama çıkayım biraz. Ders çalışayım.
Gelebilir miyim?
Tabii.
Çok şık.
Bence de. Bu daha güzel.
Hı hı. Siz babamla nasıl başladınız? Yıldırım aşkı değildi herhalde, değil mi? Tanışıyordunuz daha önceden de, karşılaşıyordunuz.
Tabii canım.
İlk ne zaman anladın ona karşı bir şeyler hissettiğini?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi. Onun bana ilgisini hissettikten sonra, onu iyice tanıdıktan sonra.
Birini tanıyıp anlamaya çalışmak da zordur. Bazen insan en yakınındakileri bile anlayamıyor, değil mi? Ben o bakımdan çok şanslıyım. Kendimi bildim bileli Behlül'le yan yanayım çünkü. Çok iyi tanıyorum onu. O da beni tabii. Birbirimizin kaşından gözünden anlıyoruz ne düşündüğünü, o kadar yani. İyi kötü bütün huylarımızı biliyoruz. Birbirimizden saklayacak hiçbir şeyimiz yok. Sahte bir şey yok aramızda. Bir ilişkide açık olmak çok önemli bence. Biz bu bakımdan çok şanslıyız.
Bence de.
Bihter Hanım, Peyker Hanım geldi efendim.
Ayaküstü konuşmak için esinmedi bak.
Firdevs Hanım'ın odasına aldım.
Neden yukarı çıkmadı?
Sizinle konuşup hemen gidecekmiş.
Seninle yalnız konuşmak istiyor herhalde. Ben yukarıdayım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Niye yukarı çıkmadın?
Çok kalmayacağım, doktor randevum var.
Bir şey içer misin?
Hayır. Nihat aradı. Adnan Hilmi Önal'ın söylediklerini öğrenmiş.
Hilmi Önal holdinge mi gelmiş? Yoksa aramış mı?
Çetin Bey gelmiş bugün, o anlatmış.
Çetin Özder mi?
Hı hı. O bile konuştuğuna göre herkese anlatmış bu adam herhalde. Behlül'le herkesin diline düşmeniz an meselesidir.